Küsmem. Cihan. Ben sana küsemem ki.
Gülru?
Cihan Bey, öğle yemeğinizi getirdim.
Gülru nerede?
Hastaneye gitti galiba.
Babası? Baba, babasına ne oldu? İ- İyi mi?
Merak etmeyin, iyiymiş iyiymiş. Birkaç güne çıkacakmış.
Peki, peki. O zaman Gülru gelsin öyle yiyeceğim. Yemek istemiyorum.
Olmaz öyle şey. Aç bir ilaç. İlaç içeceksiniz.
Gülru gelsin, Gü- Gülru ile beraber yiyeceğim. Yemeyeceğim.
Gülru evlenince burada oturmayacak ki. O zaman ne yapacaksınız?
Evlenmeyecek! Evlenmeyecek! Gülru evlenmeyecek. O, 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 o kötü o. O, o kötü. Kötü o. O, o Gülru'ya kötü o.
Ablanız öyle düşünmüyor ama. Gülru'ya el vermiş. Çok değil, birkaç hafta içinde Gülru'nun Gülfem Hanım, bu ilaçlardan hangisi? Bırak, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öldüreceğim onu! O beni öldürüyor! Çık dışarı! Çık dışarı dedim sana! Çık! Çık! Öldürecektim. Öldürecektim. Ben olmasam öldürecektim. Gülfem. İyi misin? Ay. Git. Git. İlacını ver. Yapamam. Yapamam ben. Ben yapamam. Ben, ben, ben korkuyorum. Korkuyorum. Deli o. Deli Gülfem deli. Yapamam. Git. Git lütfen. İyi misin? Git. Git. Cihan Bey! Cihan! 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 Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan! Gülfem Hanım. Gülfem Hanım. Cihan yok gitmiş.
Cihan! Nereye gider Halide? Nasıl çıkar? Müştemilata baktın mı?
Ay ilk önce oraya baktım Gülfem Hanım, ilk önce oraya baktım.
Ne oldu? Neden? Nasıl oldu? Ne- neden bu kadar sinirlendi?
Vallahi ben de anlamadım. Gayet iyiydi. Gülru'yu bekleyeceğim dedi. Ben de Gülru ile nişanlısı evlilik için hazırlıklara başladı falan deyince ne bileyim yani.
Sana ne? Sana ne? Senin işin gücün Cihan'a dedikodu yapmak mı Halide?
Ay yok ben dedikodu falan...
Senin işin bu mu?
Ya dedikodu falan yapmaya çalışmadım Gülfem Hanım. Yani ne bileyim.
Ben... Ben dışarılara bakacağım. Sen haber alırsam hemen beni ara.
Tamam tamam tamam.